Hamsi harika beyler. Karadeniz yerli hamsi. Gene elli lira bugün hamsi. Bu hamsi yağlandı yağlandı. elli lira hamsinin kilosu beyler.
Güzeldi hamsi. Haydi bakayım ver abi ver.
İyisi Dereköy'de. Samsun Saathane Meydanı Dereköy balıkçıda balığın kalitelisi.
Hamsi yerli. Bir buçuk mu dayı? Niye yok piyasada mı yok? Hay yavrum. Al abi, al abi, al abi, al. Sikiber amca, sen istiyor musun? Bombayı patlatıyorum. Evet.
İlk günlerde hamsinin kilosu yüz yirmi liraydı, yüz liraydı, seksen liraydı. Şu an hamsi hem güzelleşti, boy olarak büyüdü, yağ olarak da güzel. Fiyat elli lira. Vatandaş bol bol alıyor. Hamsi her gün günlük bitiyor, satılıyor yani. Kırmızı etin kilosu belli. Tavuğun kilosu olmuş yüz lira. Vatandaş elli liralık hamsi varken niye et yesin, niye tavuk yesin abi? iki kilo hamsi aldığı zaman bir dört kişilik aile rahatlıkla. Onun yanı sıra mezi satıyoruz. seksen lira kilosu, istavrit var elli lira kilosu, barbun var yüz lira kilosu, levrek balığı yüz seksen lira, çupra balığı yüz kırk lira, alabalık seksen lira, somon yüz lira, yüz yirmi lira, e, kefal balığı var yetmiş lira, tirsi var yetmiş lira. Yani geçen sene istavrit yoktu. Geçen sene palamut yılı olduğu için talep palamutta daha fazlaydı ve istavrit yoktu. Hamsi de yoktu bildiğiniz kadarıyla. E, bu sene hem hamsi ve istavrit bol. Bu sene palamut yok. Bu sene vatandaş palamut, palamutu görme şansı yok. Bu sene vatandaş sezonu hamsiyle açacak, hamsiyle bitirecek. Bu sene hamsi yılı.
Hamsi bollaştı ama ufak. Yani biraz daha irileşmesi lazım. Havanın soğuması lazım.
O bir kasetin sayesinde gelmişti oraya. Allah'tan. Aleki, aleki, buyurun beyler. Yerine.